Merhaba, Pratik Bilgiler Püf Noktası kanalıma hoş geldiniz. Bugün size üç dakikada cilt lekelerine son vereceğiz. Gerek malzemeler: bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir tatlı kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı mayonez. Yoğurt cildinizdeki leke giderici ve çukur kapatıcı etki eden bir maddedir. Ayrıca yoğurt cildimizi sıkılaştırıcı ve sivilcelerin tedavisinde yardımcı olur. Yüzdeki kırışıklıklarınızdan giderir. Etkisi etkiye sahiptir. Karbonat ise ölü hücrelerin cildinizden temizler. Cildinin rengini açar ve cildi parlak yumuşak bir görüntüye kazandırır. Yoğurdumuzu kaseye alıyoruz. Yoğurdumuzu koyduk. Mayonezimizi ekliyoruz. Ve bir tatlı kaşığı kabartma tozunu ekliyoruz. Kabartma tozumuzu da ekledik ve karıştırmaya devam ediyoruz. Özleşene kadar iyice karıştırıyoruz. Arkadaşlar özür dilerim. Karbonat diyeceğim yerde kabartma tozu dedim. Benim videom bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.